Rengarenk şahane cuma geliyor. Fakir Max Steam buharlı temizleyici 6749 lira. Fakir Innovator şarjlı dik süpürge ise 7249 lira. Maksimum ve World Card'a peşin fiyatına 3 taksit fırsatıyla. Sen de MediaMarkt'a gel. Rengarenk şahane cumaya özel fiyatları kaçırma. MediaMarkt.
Sevgili hocam, seni çok fazla içecek tüketirken görüyorum. Sehpanda mutlaka bir şey var. O yüzden her yayında önünde duran bardaklara ben bir yenisini daha eklemek istedim. Çünkü ben de yayına gelmeden önce elim dolu geldim ve sana da Burger King'den bir kahve aldım. Ya nasıl?
Ay Fred, ay Fredcan, canım oğlum, etkilenmez miyim?
Etkilendin mi?
Şimdi beni var ya tam kalbimden vurdun ya. Çok teşekkür ediyorum ya.
Ne aldım merak ediyor musun?
Hakikaten bu Burger King'den bana hangi kahveyi aldın?
Hocam sana latte aldım. Kendime de cappuccino aldım.
Cappuccino, bana latte.
Evet.
Dur bakayım. Oğlum bu ne lan? Çok güzel.
Güzel mi?
Vallahi çok güzel. Çok teşekkür ederim canım oğlum ya.
Peki biliyorsun küçük fincanların 40 yıl hatırı oluyor da bu kahvenin kaç yıl hatırı vardır sence?
Bir fincan kahve olsam 40 yıl hatırım vardır. Fredcan bak, bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı varsa Burger King'den gelenin 80 yıl hatırı vardır.
80 yıllık hatır için sadece 20 lira ödediğini biliyor musun hocam?
Nereden bileyim?
Ya şimdi tüm çeşitler 20 lira. Americano, cappuccino, latte, mocha, espresso. Çok fazla seçenek var hocam. Siz de Burger King şubelerine gidin, yemekten sonra kahve keyfinizi yapın. Sadece 20 lira.
Yaşasın Burger King. Oh. Çelim.
Hocam zaten Türkiye'de Slavia Prag'ı en yakından takip eden, kadrosunun derinliğini, rotasyonunu, her şeyini senden iyi bilen yok diye düşünüyorum ben.
Güzel. <laughs> Ben de...
Slavia Prag. <laughs>
<laughs> Fredcan.
Slavia Prag kim biliyor? Ali Ece mi takip ediyor?
Fredcan.
Serdar Ali Çelikler mi?
Fred.
Ilgaz Çınar mı? Kim?
Ben çok takip ederim.
Senden iyi bilen mi var?
Evet.
Tamam bitti.
Ya Allah, tebrik ediyorum.
Çekya Ligi senden sorulur hocam. Çek bir Slavia Prag.
Aynen öyle. Şimdi tabii ki çok hakim değiliz Çekya Ligi'ne. Fakat Slavia Praha böyle <clears throat> onlar Lille oynadılar değil mi? Lille falan oynadılar.
Valla 15 maçta 13 galibiyet, 2 beraberlik var.
Evet.
41 puan toplamışlar şu ana kadar.
Çekya Ligi'nde mi?
Evet.
Evet.
Eksik de yok takımda.
Şeyde Avrupa maçları da iyi. Bakıyorum böyle Atletico Bilbao ile oynuyorlar çata çat 1-0 zor bitiyor değil mi İspanya'da, öyle hatırlıyorum. Değil mi? Lille maçları öyle. Lille'de 1-0 mı yenildiler?
2-1 yendiler, 2-0 yenildiler. Öyle bir şey oldu, öyle elendi falan.
Evet.
Zaten Çek takımı olduğu için bunlar fizik olarak güçlü takımlar oldular. İkiye bölündü onlar. Slovak takımları da öyle. Dün mesela Slovan Bratislava'yı seyrettim. O da çok fena bir takım. Bayağı zorladı şeyi. İyi bir takımdı. Kimi zorladı ya?
Milan.
Milan maçı.
Milan'ın
Milan 3.
evet.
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 Evet. Yani o evet işte Slovakya, Çekya onlar ikiye bölündü ya mesela onlar iki tarafta şey fizik açıdan çok güçlüler yani.
O coğrafya hocam sonuçta zaten.
Onu biliyoruz.
Duran toplarda etkililer.
Tabii ki. Şimdi bu takımlara bakıyorum ben tabii. Şöyle araştırıyorum. Bu ligleri, bu takımları hakikaten çok iyi takip eden genç kardeşlerimiz var. Yani çünkü işleri güçleri bu. Tebrik ediyorum onları. Ve onların şeylerinden okuyorum. İstifade ediyorum onlardan. Temin aşağıda Serkan, bizim Serkan Akkoyunlu'yu çektim. Gel buraya dedim.
Kenara. Ver bakayım bana bilgileri dedin.
Kenara gel. Bu nedir bu?
Besle beni dedin.
Tamam. Sert takım evet şey takım ama hani nedir falan. Sağ olsun çocuk işte şöyle abi şöyle şu oyuncuları var bu oyuncuları var falan. Zaten okuduğum da genelde şu. Çok zor bir deplasman, çok iyi bir takım, çok fizik gücü yüksek ve çok çabuk oynuyorlar. Yani Fenerbahçe'nin işi bayağı zor diyorlar herkes. Ben de dediğim gibi bazı maçların özet görüntülerine baktığımda ve alınan temin söylediğim skorlara baktığımda Allah Allah dedim. Yani belli bu takım iyi takım. Dolayısıyla bir de Fenerbahçe'nin durumu var. Kimi söylesem aşağıda kadroyu konuşuyoruz. O yok abi diyor bana şey.
Amrabat yok.
Amrabat dedim yok dedi.
Çok iyi giden Mert Hakan yok.
Mert Hakan yok dedi. Amrabat yok dedi. Efe Beka zaten yok dedi.
Becao yok.
Kostić şeye yazılmamış değil mi? Oğuz Aydın dedim yok.
Oğuz Aydın UEFA'da yok.
Çağlar zaten sakat.
Cengiz var.
Cengiz yok ya.
İstiyorsan.
Cengiz Ünder mi?
Cengiz var hocam. Yani Cengiz diye bir...
Cengiz kim?
Cengiz Roma'dan gelmişti, hatırlar mısın hocam?
Fenerbahçe'de Cengiz kim ya?
Roma falan bir ara kanat oyuncusu.
Ha bizim Cengiz Ünder.
Cengiz Ünder hocam, bizim Cengiz, hatırlarsın.
He. Oğlum dümen yapıyorum. Cengiz kim? İşte görmeye görmeye Cengiz kim demeye başladık. Şimdi bu bir kere çok zor bir takım diyorlar herkes. Ben de edindiğim, baktım böyle hafif seyret, özet, mözet. Evet, tehlikeli takım. En azından şunu biliyorum. İnan bana AZ 67'den daha iyi takımdır. Bak söylüyorum. AZ takımı, AZ Alkmaar takımına yenildi bu Fenerbahçe. AZ Alkmaar takımına Fenerbahçe yenildiğinde ben o gün ne dedim? Cesetler çıkmış formanın içinde dedim.
Bedenler var ama ruh yok.
Fiziken buradalar ama
Evet, yok. Öyle bir çıkıştı. Öyleyken bile maçı 1-1'e getirdiler. Penaltı kaçırdı En-Nesyri falan filan. Ve maçı çok çok kötü bir skorla 3-1 kaybettiler.
3-1 kaybetti.
Hele son iki gol komediydi yani. Çalım evlere şanlık.
Evlere şenlik derler ya.
Elifler, adamlar böyle yatıra kaldıra golleri attılar falan. Aslında öyle bir takım falan değildi.
18-19 yaşında çocuklar.
Yani AZ67 Alkmaar takımı o kadar iyi bir takım değildi.
Alo?
Fenerbahçe.
Efendim? Ne oldu?
Hoppala, bu ne ya bu?
Ha oraya bırak. Ha tamam. Hocam teşekkür ediyorum, sağ olasın. Bir şey olursa aktar bize tekrar.
Ne oldu ya?
Teşekkür ederim.
Bugün ne oldu?
Hocam Hasan Arat Futbol AŞ'deki başkanlığından istifa etmiş. Kulüp başkanlığı devam ediyormuş. Dirençli çıktı.
Dirençli mi? Ben yani beni dediğim mi çıktı?
Hocam belli olmaz.
Direne, direne, kazanacağız.
Deme bir şey deme. Kazanacağız.
Direneceğiz Hasan Arat. Aa vallahi mı? Of be, rahatladım ya.
<laughs>
Ha, rahatladım. Aa, aa. Bak tabii ya, ben sana dedim ya ben. Bak görüyorum sana. Bak Hasan Başkan var ya, ben sana söyleyeyim.
90+3'te gol atmış futbolcu gibi sevindin yemin ederim.
Ne yapayım ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Her neyse. Hadi dönelim Fenerbahçe'ye yine.
AZ Alkmaar'dan yediğin golleri hatırlamıştın bir ara.
Tabii evet o aynen öyle.
Genç çocuklardan 18 yatırdı kaldırdı dedin.
Ha Fenerbahçe bir daha öyle bir maç oynar mı? Asla oynamaz. O Trabzon'dan geldiler. 2 gün dinlenmeden hemen gelir gelmez oraya uçtular. Bir de Trabzon'da bir zafer kazanmış futbolcu.
Rehavet de var.
Rehavet ayakları yere değmiyor. Bu biz zaten bu AZ Alkmaar'ı yeneriz modeliyle hiç beklenmedik bir şey oldu. Beklenmedik bir şey dediğim şu. Hani beraberlik normaldi ama 3-1'lik mağlubiyet o takıma.
Ağır geldi.
Abi o takım 3, o takımdan 3-1 Fenerbahçe o takıma yenilmez. Hollanda takımı iyi takım ama olsun. Olmazdı o. Oldu. Denk geldi. Onun için şimdi kendini geldin burada. Artık burada puan almak zorundasın. Kendini yenilirsen sıkıntıya sokarsın.
Peki Mert Hakan'sız ve Amrabat'sız göbekte nasıl bir oluşum bekliyorsun?
Evet. Ben o konuda hiç panikli değilim. Ben çünkü çok geçen seneye bakın. Bu senenin de başına bakın. Amrabat gelmeden.
İsmail, Fred, Szymanski.
İsmail Yüksek, Fred Szymanski. Fenerbahçe'nin ideal üçlüsü budur zaten. Hani Amrabat değil mi? Geldi, gelmeden sezon başına biz hatta geçen sene Fenerbahçe'nin bence en iyi senesidir şampiyonluk kaçırmasına rağmen. Bana göre geçen sene. Fenerbahçe'nin son 10 yıldaki en iyi senesi geçen sene İsmail Kartal dönemindeki Fenerbahçe'dir. Onun da değişmez üçlüsü İsmail Yüksek, Fred, Szymanski değil miydi? Amrabat gelene kadar hala öyleydi.
Evet.
Mert Hakan'ın da dediğimiz kadroda saydığımız iki maçtır işte, iki maç. Sivas Kayseri. Sivas Kayseri yan yana. Bir Sivas maçı, bir Kayseri maçı. Mert Hakan formayı kaptı. Yalan mı? Asıl da normalde nedir Fenerbahçe değil mi? Szymanski, Fred, arkasında da İsmail Yüksek. Yani Fenerbahçe'nin en iyi dönemi geçen seneki. Çok iyi o futbol oynadığı dönemdeki üçlü zaten duruyor. Ben orada bir panikli değilim yani. Amrabat'la şey yok, ne yok. Ya Mert Hakan yok diye panik yapacak halde değilim ben.
Mert Hakan yanında.
Zaten niye yapayım ki? Ya bir hafta, 1,5, 2 hafta öncesine kadar Mert Hakan mı vardı ya?
Bir tane Kayseri, bir Sivas maçındaki iyi oyunuyla oynamayınca büyük eksiklik. Öyle mi oldu yani? Ben o işleri yemem. O abi ben öyle genç nesil değilim yani. O çocuklar onunla yani. Ben yemem öyle şeyleri. Yani bunu bir eksik kabul etmem ben. Orada İsmail Yüksek, Fred Szymanski oynuyor mu? Ya evet, evet.
Benim için sıkıntı yok diyorsun yani.
Evet.
Omurgası sağlam.
Hiçbir Fenerbahçe'nin sıkıntı duymaması lazım. Tamam mı? Dolayısıyla orayı geç. Defansta bir sıkıntı olur mu? Olabilir. Şimdi tamam Samet iyi oynadı. Evet iyi oynadı. Ama o da Sivas Kayseri maçları değil mi? Sivas Kayseri maçlarında iyi oynadı.
Ne diyorsun? Samet Ciku mu diyorsun? Tandeme.
Öyle olacak zaten. Çağlar'ı soruyorum yok. Beka'yı söylüyorum yok. Kimse yok zaten, ikisi kaldı. Sol bek Kostić yok. Büyük ihtimalle Levent Mercan oynayacak. Tamam mı? Ya da Mert Müldür'ü oraya atacak.
Oster şeyi oraya öbür tarafa.
Sağ
Osayi. Levent Mercan kadroda yok.
Levent Mercan da mı yok? Ha doğru, o da yazılmıyor. Düşün işte, kimi sorsan yok.
Levent Mercan yok. Mert Müldür büyük ihtimalle Osayi de öbür tarafta.
Mert Müldür, evet Mert Müldür sol bek yapar, sağ bekte Osayi yapar. Orta saha zaten İsmail Yüksek, Fred Szymanski. İdeal Fenerbahçe'nin geçen seneki müthiş orta sahası, değil mi? İleride Tadic, En-Nesyri ya da Dzeko. Solda da herhalde büyük ihtimalle Maximin oynayacak iyileştiyse.
Büyük bir ihtimalle.
Evet. Ben hatta eğer sağlığı tam yerine bulmuşsa İrfan Can Kahveci'yi de oynatırım. Yani kim oynatmazsın dersen, valla Maximin çok hazır değilse, yeni başladı idmanlara, Tadic'i sol tarafa geçen seneki gibi İrfan Can Kahveci'yi de sağ tarafa atarım. Öyle oynarım ben. Eğer Maximin tam hazır olmamışsa. Yani yeni başladı o da.
Peki böyle sağlam bir Çekya takımına karşı dirençli olan ve o coğrafyada, o iklimdeki kendi evinde oynayacak takıma karşı Dzeko ile mi başlarsın, En-Nesyri ile mi?
Fakat evet. Evet. Valla ben En-Nesyri ile başlarım. Çünkü sanki biraz Fenerbahçe baskı yiyecek gibi geliyor bana maçın başında. Dolayısıyla daha çok kontrata çıkış arkasına at, evet bu topları da atanlar var defanstan.
Defans arkasına atılan toplar diyorsun.
Samet, Mehmet, Djiku,
İsmail falan da atar.
Fred de atar, uzun metrajlı paslar falan. Daha çok kovalayacak tip şey gibi duruyor. En-Nesyri gibi duruyor. Maçın sonlarına, ikinci yarının ortalarına doğru belki bir Dzeko değişikliği olabilir. Onun için Fenerbahçe bak o kadar o yok, bu yok, şu yok diyoruz. Yine sahaya çıkan kadroya bak. Ben hatta geçen gün Fenerbahçe'nin Türk oyuncularından bir 11 yaptım. Türk oyuncularından bir 11.
Sadece yerli oyunculardan.
Evet, Türk, evet. Fenerbahçe yabancı yasağı olsa ülkede. Şu anda ya, evet yabancı yasağı geldi değil mi?
Bir anda.
Fenerbahçe takımı Türk oyuncularla uzak ara şampiyon olur biliyor musun?
Türk oyunculardan bir 11 yaptım.
Her mevkide var değil mi?
Abi bak söylüyorum sana, bak açık söylüyorum sana. Kalede İrfan Can Eğribayat. Bu liglerde oynamaz mı?
Evet. Oynar.
İrfan Can Eğribayat. Sağ bek Mert Müldür.
Evet.
Milli takımında sağ bek oynamıyor mu? Montella'nın sağ beki değil mi?
Oynuyor.
Hatta adam yoksa Ferdi yok, sol bek oynatıyor. Sağ bek ve sol.
Tabii.
Milli takım oyuncusu değil mi Mert Müldür?
Evet.
Samet milli takım stoperi değil mi?
Doğru.
Yanında Çağlar milli takım stoperi değil mi?
Doğru.
He? Solda da Levent Mercan. Geçen sene ligin evet, Karagümrük'te ligin en başarılı sol beklerinden.
Karagümrük'ten.
Zaten Fener'le Galatasaray transfer yarışına girdi Levent Mercan için.
Önlere de İsmail'i koydun.
Buyur abi, buyurun bak Levent Mercan. Milli takımdaki Çağlar, milli takımdaki Samet, milli takımın beki Mert Müldür. Kalede de İrfan Can Eğribayat. Nasıl?
Güzel.
He? Süper Lig'i düşün. Önde İsmail Yüksek.
Evet.
Geçen sene sezonun en iyi orta saha oyuncularından biri. Hatta milli takım oyuncusu İsmail Yüksek. Yanında formda Mert Hakan. Bir yanında da Bartu Elmaz.
Evet.
Ya da İrfan Can Kahveci'yi atadı oraya. Mesela.
Oraya da at.
Orta saha oynamaz mı? Zaten İrfan Can Kahveci'nin yeri normalde orta saha.
Evet. Neyse sen gene Bartu'yu koy oraya da bence kanada koy İrfan Can'ı da.
Forvet. Tamam. Ben Cengiz Ünder'i de iyileştirici. <laughs> Cengiz Ünder'i koyacak.
Oraya koyabilirdin.
Hadi Cengiz Ünder'i senin hatırın için yedek yapıyorum. Orta saha.
Cengiz bile oynamak istemeyebilir hocam. Oğuz'la İrfan'ı koy işte ileri.
Koyuyorum işte. Öyle yapıyorum. Bartu Elmaz, İsmail Yüksek, Mert Hakan Yandaş.
Mert Hakan Yandaş.
İrfan Can Kahveci sağ çizgide. Santrafor Cenk Tosun. Sol açıkta Oğuz Aydın. Bak bakalım bu Türk 11'ine. Bak.
En az ligi 3. bitirir. Şu anki haliyle.
Bu evet. Buyurun abi. Yani böyle bir
Yani şu anki Samsun'a kafa tutar. Göztepe'ye kafa tutar. Eyüp'e kafa tutar. 3. bitirebilir. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın arkasında.
ya Oğuz Aydın şu anda formda değil mi Oğuz Aydın?
Evet evet.
He? Cenk Tosun hangi Anadolu takımında Cenk Tosun'dan daha iyi santrafor var? Allah aşkına.
Aman çok abartıyorsun hocam diyen de çıkabilir.
Fena.
Vallahi doğru söylüyorsun hocam diyen de çıkar.
Ya desin kardeşim. İrfan Can Kahveci diyorum sana işte. Geçen senenin değil mi bir numaralı oyuncusu? İrfan Can Kahveci, Cenk Tosun, Oğuz Aydın. Cengiz Ünder de hiç saymıyorum. Bak yedek. Orta saha sen dediğin için Bartu Elmaz, İsmail Yüksek, Mert Hakan. Formda değil mi Mert Hakan'da? He? İsmail Yüksek milli takım oyuncusu değil mi? Mert Müldür mü sağ bek? Milli takım oyuncusu. Samet milli takımda stoper. Çağlar yanında milli takımda stoper. Sol bekte de Levent Mercan. Şimdi böyle bir geniş kadrosu var Fenerbahçe'nin. Anladın mı? Hala mesela biz hala oyuncu istiyoruz. Değil mi? Fenerbahçe transferde Talisca ile anlaştı diyorlar. Anlaşacak diyorlar. %50 diyorlar. Ne olduğu meçhul. Anlaştıysa hadi abi nerede anlaştı? Ya nerede anlaştı? Niye bunu birisi kesin bitti demiyor?
Tamam da bu anlaşıldı, %100 anlaşıldı. Peki neye diyorlar? Bu yazanlar, çizenler nereden haber alıyorlar da söylüyorlar? %100 tamam bu iş bitti diyor. Hem de anlı şanlı adamlar yani piyasada ismine, cismine, ne o şeyine, verdiği haberlere güvenilir insanlar bile bu diyor açıklanmıyor. Dediği gibi Çağrı'nın daha transfer zamanı var diye ama bu iş %100 bitti diyenler var televizyon ekranlarında.
Tabii tabii.
He? Ma %100 bittiyse ben olsam yönetimi yerinde derim. Evet anlaştık bitti, transfer dönemini bekliyoruz İmza attırmak için. Ama %50 diyenler de var. Ha, ben kulüp içinden bir yöneticiyle görüştüm.
Ona bakarsan Medina bile %100 bitti dendi de
Bana yalan söylemiyor. Bana yalan söylemiyorsa kulüp içinden bir yönetici kardeşim bana yalan söylemiyorsa ki yalan söyleyebilir mi? Söyleyebilir. Belki kulübün menfaati için benden sağa sola laf çıkacak diye. Belki söylemek istemiyordur. Transfer zora girer, para mara falan filan diye. Ama bana söylediği %50-50 Apo abi dedi. Olma ihtimali %50, olmama ihtimali de o kadar dedi %50. Ben öyle söylüyorum o günden.
bu işler belli olmaz hocam. Her an değişebilir yani.
He. Evet, şunu söylemeye çalışıyorum.
İmza attı denilen adam ertesi gün başka formayla fotoğraf çektiriyor hocam.
Medina işi var. Medina işi var. Hala birçok insan Fenerbahçe'ye bir sol bek, bir sol stoper lazım demiyor mu? Benim saydığım kadroya bak. Benim saydığım kadroya bak ve hala yetersiz. 3-4 kişi daha alınsın. Vallahi ben çok mantıklı bulmuyorum. Ha bunların içinde Talisca işi işte olduysa bir tek ona şey demem yani.
Hayır demem.
Hayır demem.
Demez.
Hayır demem. Kendimi inkar etmiş olurum. Çünkü ben 7 senedir Talisca. Yeni demiyorum ki ben. Ben 6-7 senedir Talisca diyorum, Talisca diyorum.
Talisca gelsin, gelsin.
Ben söylediğimde adam 25 yaşındaydı, 24-25 yaşındaydı Talisca. Ben söylediğimde Fenerbahçe'ye mutlak Talisca'yı almalı diye. Adam geldi 30'a. Olursa 5 sene sonra dileğim gerçekleşecek benim. Talisca oynar mı? Oynar kardeşim. Talisca ile şu oynar mı? İkisi de oynar, oynar. Öyle bir, o işler bitti artık ya. Onunla o oynar mı? Bununla şu oynar mı? Falan filan. Bunlar artık bitti, bitti. Günümüz futbolunda görüyorsun. Vallahi oynuyor. Öyle artık koşmayan oyuncu falan filan da kalmadı. Bu az koşuyor. O az koşup çok gol atıyorsa, çok ilk gol attırıyorsa yanına fazla koşanları koyarsın. Anladın mı? Fazla koşanlar.
Ona göre planlarsın diyorsun.
Tabii ki ona göre planlarsın.
O da teknik adamın becerisine kalmış bir durumda.
Aa, hiçbir abicim.
Ve yeni bir parta geçelim mi hocam? Galatasaray.
Arkadaşlar hepimiz maç anında sesli yorumlarla SPORTZ uygulamasındayız. Eyyam var mı? Kırmızı kart doğru mu? Kim iyi? Kim kötü? Pozisyonlar, goller, oyuncu değişiklikleri. Maçla alakalı ne varsa hepsi sesli yorumlarda Sports'ta. Önder Hoca, Metin Tekin, Abdülkerim Durmaz ve bütün sevdiğiniz vole yorumcuları, Neo yorumcuları hepsi birden Sports'ta. Sen de aşağıdaki linkten hemen SPORTZ uygulamasını indir. Canlı maçları bizimle takip et.